Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizinle beraber World War iki oynuyoruz. Oyunu oynarken anlatacağım. Oynarken de göreceksiniz zaten oyunu. O zaman savaş diyelim. Oyunumuza geçelim. Böyle bir arayüze sahip oyunumuz. Şimdi savaş arıyor. Buldu. Diğer oyuncular bekleniyor diyor. Zaten. Şuradan savaşa basalım. Ve oyunumuz başladı. Bakın takıma katıldı falan şurada yazıyor. Takıma katıldı diye. Şöyle. Tamam. Oyun başladı zaten artık da. Arkadaşlar fark ettiyseniz oyunda mermi e, sıkma tuşu falan yok. Ateş etme tuşu yok. Diyeceğim. Nerede abi o adam? Kendi sıkıyor. Şöyle sizin sadece hedefe doğru tutmanız gerekiyor da kardeşim şu üstteki adam beni öldürecek ama. Hedefe de kendisi kilitliyor. Aslında hedefe bari kendiniz şey yapsaydınız, kilitleseydiniz belki daha iyi olabilirdi. Adam var orada. Ben de o. Tamam. Bu bende, bu bende. Bunu sal bana. Sal bana. Tamam. Evet şöyle. Ha burada. Gel kanka sen. Oğlum kafasından vuruyorum değil mi? Kafasından vuruyorum değil mi ben? Niye ölüm? Aha. Kanka gördüm seni ama. Neyse bakalım. Güzel. Aa, orada şeydi bak gördüm. Gördüm abi orada. Görüyorum. Görüyorum. Neredesin? Heh. Burada tamam. Abi bak. Çünkü biliyorum ama ateş eden o yalnız etrafımı sardılar. Ha yok. Ah kasa. Bir şey kullanalım diyeceğim, evet. Evet bitti abi. Abi bomba atıyorum o zaman. Patla. Lan bir daha at. Patlan oğlum ya. Tamam neyse hemen geri geldik. Çok iyi. İyi savaşıyoruz şu an için. Şöyle şuralara bakalım.
Selamünaleyküm kanka. Ya kilimi çaldım. Gerçi burada bak onu güzel güzel. Geç kanka geç. Hakimiyet, kafadan vuruş. Kanka görüyorum sizi bak. Aa, etrafımı sardılar. Yan tarafımda da var ya. Etrafımı sardılar. Tamam, şu an biz öndeyiz zaten. Evet, o zaman çukura iniyoruz. Kanka ölmedin değil mi? Yok. Heh, tamam, güzel. Güzel. Aa var ya, tam şeydi. Onun mermisi daha dolu. Onu aldık. Uuu. Puanımız şu an bayağı üstün. Ne yapıyorum ben ya? Heh, tamam. Abi şu üstte bir çıkalım. Vay. Ha bak bak bak. Şurada adam var. Gördünüz değil mi? Bak siz de gördünüz değil mi onu? Ha tamam, bizimki. Aa bak bak bak. Orada şey var. Adamlar var. Bak o kaçtı. Kaç, kaçma işte oğlum. Yardım. Bak yardım, öldürme falan kazandık. Güzel. Kanka şöyle hemen mermiyi değiştirdik. Güzel. Abi silah değiştirdik direkt ya. Kanka bunlar ne? Bunlar şunu da kullandık. Katliam zinciri kullanımda falan. Oo! Oha, burayı nasıl sarmışlar gördünüz değil mi oradan? İki kişi falan geçti orada. Bak sıkıyorlar. Kanka dur lan. Of, çok iyi. Güzel. Tamam, oradaki adam var. Evet, kazandık zaten abi. Ben buraya pusacağım direkt. Tamam, kazandık. Oyun gördüğünüz gibi gayet basit ve güzel. İyi bir oyun yani. Oynamak isterseniz tavsiye ederim. Bu arada şeyin birincisiyiz. Abi böyle. Gördüğünüz gibi. Abi iki kere ölmüşüz. yirmi kilimiz var. iki yardım. Takımımıza altı yüz altmış dokuz puan yardımı vermişiz abi. Yani bu da iyi bir şey.
Neymiş kanka bu? Al. Devam et. Al. Devam et. Tamam. Arkadaşlar oyun böyleydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.